Merhaba arkadaşlar. Şimdi yiyeceklerimiz burada. Evet.
Neler aldı göster bakalım.
Bu en merak ettiğiniz şey Mr.Beast çikolatası.
Oo, Mr.Beast. Aç bakalım bir tadına bakalım ama sonra.
Bunu sonra açacağız.
Onu sonra açalım. Oo, bu da çok farklı bir şey.
Ekşi şekerler, bunun da tadına bakacağız.
Bu da çok değişik.
Bunu
Farklı bir şey bu ya. Bu var ya. Bu çok merak ediyorum bunu.
Evet, bu da garip bir şey sanki.
Deneyeceğiz bunu da.
Bu da sanki bir jelibon gibi bir şey, ben de bilmiyorum ama.
Bakalım. Al göster bakalım. Görsünler yakından. Oo, bu da çok farklı bir şey.
Biz bunu deneyeceğiz.
Tek tek. Bunun da tadına bakalım. Bu neymiş acaba?
İlk hangisini seçelim ben?
Sen karar ver hangisi olsun.
Bence bu.
Tamam hadi bakalım. Çok merak ediyoruz.
Nerede açma yeri, nerede açma? İki yerde de açma yer var. Hadi açalım.
Hadi açalım bakalım.
Oo.
Oo, hadi birinci. Oo, aha.
Aa.
Şeker varmış şimdi Umut Hamza.
Orada toz dökülüyor. Aa.
Devam ediyorsun. Oo, bir dakika dur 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 dur.
Yardım yardım, fena bir yardım.
Fena bir şeyler oldu burada. Çok karıştı burası.
Anne.
Aa.
Bakalım içlerinde ne var.
Bakalım ne varmış. Umut Hamza hep.
Dur, ben bakayım mı?
Oo. Evet, demek ki böyle yapıyorsun Umut Hamza. Hmm.
Ekşi.
Çok güzelmiş bu. Bir de buna. Hmm.
Garip.
Aa, çok güzel. Bir de buna bakalım. Oo. Bunun rengi çok güzel.
O garip. En iğrenci şu.
Oo. Bir de buna bakalım. İğrenç mi diyorsun? Bakalım.
İğrenç var ya. En iğrenci o.
Hmm. Şurup gibi aynı.
Aynı şurup. Evet arkadaşlar, aynı şurup gibi bir çubuklarım.
Bunu denedik. Bunları koyalım yerine.
Dur, bunları yerine.
Şimdi bu ürünü açıyoruz.
Şimdi hayır. Bunu açıyoruz. Bu ürünü açıyoruz.
Göster bakalım. Göster tekrar bunu açıyoruz. Çok merak ettiğimiz bir şey bu da.
Çok merak ettiğimiz bir şey. Bakalım nerede?
Bakalım neymiş ya. Aç bakalım aç.
Onu ben de merak ediyorum.
Hadi bakalım aç. Çok hızlı. Oo, ne çıkacak acaba? Ay. Geliyor. Geliyor geliyor. Çok, çok farklı bir çikolata şeye benziyor.
Oh, bu ne ya?
Bence direkt dökelim.
Direkt dökelim.
Bu ne?
Aha.
Bu ne?
Aa, çok güzel.
Garip bir şey.
Dur bakalım.
Kutumuz çöpe.
Evet.
Deniyoruz.
Oo. Bakalım.
Aa. Çok güzel.
Hmm. Harikaymış ya.
Şuna bakalım.
Hmm, efsane.
Lan çok güzelmiş lan.
Bundan bir tane kaldı.
En güzel bu diyenler like at.
Hmm.
Şimdi ne kaldı sırada?
Mr.Beast çikolatası.
En sevdiğim şey. Açıyorum. Dur. Şunu aç. Hayır, yemeyin şu an.
Oo.
Yemeyin şu an. Ana.
<coughs> Oo. Güzel bir Mr.Beast çikolatası.
Evet, bölüyoruz.
Ha, hayır.
Yes.
Gençler üstü kaldı.
Hemen yapıştır.
Hemen yapıştır. Oo, hayır.
Ayrıymış zaten. Bak.
Ayrı.
Evet.
Bak bak bak. Bak.
O ne ya? O hediyesi mi yanında?
Ham.
Ne o?
Ham. Getir. Yesin çikolata onu. Çikolata yesin hemen. Getir. Hop.
Bakın.
Verin ya. Tadına bakalım artık.
Isırıyoruz hadi.
Bana da küçücük ver.
Isırıyoruz Umut Hamza.
Oh.
Çok lezzetli. Bayıldım. Neyliymiş bu? Sadece sütlü çikolatalı. Bizim yediğimiz gofret gibiydi değil mi?
Hmm.
Oo.
<laughs>
Harika.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Güzel bir video.
Yeni tatlar.
Yeni tatlar denedik.
Evet
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
bu toz olanı
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
bitireceğiz. Bay bay.
Desteklerinizi bekliyoruz. Bay bay.